Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız <laughs> like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Tüpraş'a bakacağız. Reeder Teknoloji'ye bakacağız. C W Enerji'ye bakacağız ve Fonet'e bakacağız arkadaşlar. Ama her zamanki gibi öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul elli üç puanlık bir geri çekilme daha yaptı. Ufak olsa da arkadaşlar. Yani şöyle bakıldığında aslında çarşamba günleri genel anlamda üç aşağı beş yukarı yatay pozisyon alıyoruz arkadaşlar demiştik. E, sabahleyin aşağı doğru döktüler. Akşam üzeri tekrar son çeyrekte yukarı doğru bir miktar hamle yaptık ve yatay bir pozisyon diyebiliriz arkadaşlar. E, burada savaş haberlerinin de bir tık etkisi olmuş olabilir, çok küçük. Şimdi yarın bizim için önemli. Akşamleyin Fed'in faiz kararı açıklaması var arkadaşlar. Ve uzmanlar biliyorsunuz pas geçme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Pas geçerse beklentiler dahilinde geldi denilip Borsa İstanbul bir tık yukarı doğru tepki alabilir. Çok şey değil, bir tık. Ama sürpriz çıkar da faiz indirimi gelirse hem perşembe hem de cuma günü yukarı doğru tepki alır Borsa İstanbul. Kağıtlarımızda da böyle bir coşku havası görebiliriz arkadaşlar. Şimdi akşamleyin Fed'in faiz kararını gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi her halükarda yarın yukarı tepki gösterecektir bir miktar eğer pas geçerse. Faiz indiriyoruz derse o zaman sürpriz olur. Yukarı doğru e, öbürsü günde yukarı tepkisini sürdürür arkadaşlar. Şimdi şöyle kağıtlarımıza ufaktan bir göz atalım. Tüpraş'la başlayalım. Tüpraş yüzde bir nokta sıfır beş oranında bir yükseliş performansı göstererek son fiyatını yüz altmış üç liraya getirdi. Canlarım, ciğerlerim. Şimdi burada Tüpraş'ın daha öncesinden grafiğine baktığımızda ki bir önceki videomuzda arkadaşlar yüz altmış lirayı test etme ihtimali var arkadaşlar demiştik. Burası da dibin dibi olarak görülüyor demiştim açıkçası. Şimdi niye böyle söyledik? Defalarca kez burayı test etmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir test etmiş, burada bir test etmiş, burada bir test etmiş ve dördüncü kez bir kez daha test etti burayı arkadaşlar. Akabinde yukarı doğru tepki aldı. Yani ben de zaten e, burası dip noktası, yani bir tık kademe yapılabilir açıkçası, buradan yukarı tepki alacaktır arkadaşlar diye konuşmuştuk. Ve öncesinde de bakın burada defalarca kez arkadaşlar şurada burayı test etmiş. Dört kez de şurada test etmiş. Bir kez şurada aşağı doğru inmiş. Gerçekten güçlü bir e, destek noktası olarak görülüyor arkadaşlar demiştik. Hani bir kademede belki alım yapmak için e, fırsat olabilir demiştim. Geldi bir kez daha burayı yüz altmışı test edip yukarı doğru tepki bulmayı başardı arkadaşlar.
Fed'in faiz kararıyla birlikte sat sinyalini kırma mücadelesi vereceğiz yüz altmış beş lirada yarın arkadaşlar. E, bakalım. Dediğim gibi her halükarda Fed'in e, pas geçmesi Borsa İstanbul'da ufak bir etki yapabilir, yukarı hareketlilik gösterebilir. İşte denir ki beklentiler dahilinde geldi. Aşağı doğru bir hareketlilik gelirse de güzel bir coşku havası yaşayabiliriz. Burada yarınki hedefimiz arkadaşlar sat sinyali olacak. yüz altmış beş lirayı test etme mücadelesi vereceğiz Tüpraş'ta arkadaşlar. Diğer kağıdımız Reeder Teknoloji yüzde dört nokta sıfır beş oranda bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. Son fiyatını otuz yedi lira kırk dört kuruşa çekti Reeder Teknoloji. Hemen şöyle grafiğimize göz attığımızda aslında Reeder Teknoloji'nin biraz normal gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şuradaki yükselen trend çizgimizi görüyorsunuz. Bu trend çizgisinin üzerinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Yarın belki yatay bir hareketlilik gözlemleyebiliriz. Fakat yukarı doğru, yani Fed'in faiz kararıyla birlikte borsa yukarı tepki alırsa Reeder Teknoloji'de de yukarı doğru tepki bulma çabasına gireceğiz. Daha öncesinde görüyorsunuz arkadaşlar, yukarı doğru yapmış olduğu her hamlede aşağı doğru gelip bu yükselen trende vurmuş. Bir kez daha yapmış, yine vurmuş. Yani defalarca kez test etmiş. İki kez de altına doğru sarkma yaparak tekrar yeniden toparlamış. E, bu yükselen trend çizgisinin bulunduğu nokta bizim için önemli. Aşağıda otuz altı lira doksan iki kuruş destek noktamız var. Hem aynı zamanda da yükselen trendten destek bulabiliriz arkadaşlar. Fed'in faiz kararına bakacağız yarın. Yani bulunduğu yer her yukarı yapmış olduğu hamleden sonra sert bir satış gelmiş. E, buradaki yapmış olduğumuz hamleden sonra da sert satışını tamamlayıp yukarı doğru tekrar yeniden dönecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, önemli olan burada bizim yükselen trendin hala üzerinde olmamız arkadaşlar. Yarın dediğim gibi açılışla birlikte buradan tepki bulup yukarı doğru tepki almayı alacağını düşünüyorum. Diğer kağıdımız C W Enerji. Eksi üç nokta dokuz oranda bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını iki yüz otuz sekiz liraya getirdi. Ki, e, dünkü videoda arkadaşlar C W Enerji'nin aşağı doğru bir düzeltme hareketi gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Niye böyle bir, e, şey yapmıştık, kanıya varmıştık? Çünkü sürekli boşluk bırakarak gidiyor arkadaşlar demiştim. Şurada çok büyük bir boşluğu vardı. Yarısına kadar inmişti. Akabinde tekrar yeniden yukarı hamle yaparken büyük bir boşluk daha bırakmıştı ve tekrar bir büyük boşluk daha bırakarak gitmişti. Yani gerisinde üç tane boşluk bırakarak ki büyük boşluklar yukarı doğru takip ediyordu. Ne konuşmuştuk arkadaşlar? Dedim bu kadar boşluk var, aşağı doğru çekilme yapabilir demiştim. Şimdi geldiği nokta iki yüz otuz sekiz lira, buradaki arkadaşlar destek noktasındayız. Yarın Borsa İstanbul pozitif olursa iki yüz otuz sekiz destek noktasından destek bulup yukarı doğru tekrar yeniden hamle yapma çabasına gireceğiz. Fakat aşağısında da hemen bir, e, büyük bir boşluk var. Yani aşağı doğru tepki alma ihtimali de var arkadaşlar. Bu yarınki Borsa İstanbul'un coşkusuna bakar açıkçası. Aşağı boşluk almaya inmeyi de tercih edebilir. Bekleyip sabırla göreceğiz. Yani şimdi burada abi yukarı mı gidecek aşağı mı gidecek, ne hangi yönü söylesem yalan olur, öyle söyleyeyim. E burada çünkü çok fazla boşluklar var. Büyük boşluklar var arkadaşlar. Dünkü videoda da zaten yukarıdan aşağı doğru tepki alabilir arkadaşlar. Çünkü çok boşluk bırakarak gitti demiştik. iki yüz otuz sekiz destek noktasından e, yukarı tepki bulma çabasına gireceğiz. E, ama aşağıdaki boşluğu alma ihtimali de var arkadaşlar maalesef. Fonet. Evet, Fonet yüzde yedi nokta kırk dört oranında ciddi bir dökülme yaptı. Son fiyatını yirmi üç lira seksen sekiz kuruşa getirdi arkadaşlar. Şöyle Fonet'in grafiğine baktığımızda e, şurada dün yukarı giderken arkadaşlar demiştim boşluk vere vere gidiyor. Bu çok da iyi değil. Yukarıdan sert bir düzeltme gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Hani bir hamle daha yapıp aşağı doğru çekilebilir demiştik. Şu tavan noktasını görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar yirmi beş seksen ikiden yukarı doğru hamle yaptı. yirmi yedi otuz sekiz, yirmi yedi elliye kadar çıktı. Ve tekrar söylediğimiz, konuştuğumuz düzeltme hareketi geldi. Şuradaki birinci boşluk aldı, tam anlamıyla oradaki boşluğu aldı arkadaşlar. Eğer aşağı doğru şu ikinci boşluğu almaya da giderse yani yirmi bir liralara doğru çekilmede yapma ihtimali var. Borsa İstanbul'da yarın gelecek olan Fed'in faiz kararıyla birlikte coşku bulursa kağıtlar yukarı tepki görebilir. Faiz indirimi gelirse yukarı kesin tepki görür de pas geçerse beklentiler dahilinde geldi deyip Borsa İstanbul cılız bir yükseliş yapar. O zaman bu aşağı gitmeyi tercih edebilir. Bu kağıdın içerisinde daha önce söylemiştim. Kumarcılar var arkadaşlar. Şirketlerin birçoğu kumarcı gibi davranıyor burada. O yüzden e, aşağı inme ihtimali de var. Yani şöyle yirmi bir yirmi dörtlere doğru geri çekilme de yapabilir arkadaşlar. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım tamamen kendi kişisel fikirlerimden ibarettir. E, kendi oluşturduğum hikayedir arkadaşlar. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.